Ramazan Hoca olarak bilinen Ramazan Pişkin son yayınladığı videoda tehdit edildiğini, tarikat ve cemaatleri toptan kötülediğinin iddia edildiğini ama kendisinin böyle bir şey yapmadığını anlatmış. Ayrıca Fatih Altaylı'yı Şeyh Said sözlerinden dolayı da eleştirerek çay ocağına gelip kavga çıkaranlar için kimseden korkum yok demişti. Cinayetin ardından Ramazan Hoca'nın Selahattin Demirtaş'ı eleştirdiği ve DEM Partilileri eleştirdiği videoları sosyal medyada dolaşıma girdi.
Fatih Altaylı'nın Şeyh Said'e söylemiş olduğu bir söz var. Eğer o video onun ise, fotomontaj değilse yazıklar olsun diyelim. Hadsizliktir yapmış olduğu. Şeyh Said bir kahramandır, vatanseverdir. Sen ne halde kalkıp Şeyh Said gibi bir vatansever, Allah'tan korkan bir mümin, bir alime, temiz bir şeyhe sen kalkıp dersin ki şerefsiz. Kötü söz sahibine aittir. O sözü kullanmak istemiyorum. Korkumuzdan değildir, edebimizden, terbiyemizdendir. Herkes haddini bilsin, hadsizlik yapmasın. Ben tüm tarikatlar sapıktır dememişim. Bid'at ve hurafeler var, maalesef rant kaplarına dönmüş. Mutlak manada hepsi değil. Genel anlamda sıkıntıdırlar, uyutma politikası var. Bunu sürekli söylüyoruz. Ben topyekün hepsi sapıktır demiyorum. Tek tük bazen iyi hoca ve şeyhlerimiz var. Ama genel olarak tarikatta şu anda bid'at ve hurafeler doludur. Tasavvuf ile tarikat bir yorumdur. Sibalar İslam'ın bir, Kur'an'ın bir parçası değildir. Mezhep gibi bir yorumdur sibalar. Kusura bakmayın. Biz topyekün alıp topyekün de atmıyoruz. Kimseye bir küfür hakaretimiz de olmamıştır. Kimseden bir korkumuz da yoktur. Hiç kimseden korkum yok. Maalesef benim dükkanıma da kendini bilmez bazı insanlar geliyor. Cahiller, Allah onları hidayet etsin. Geliyorlar burada ortalığı karıştırıyorlar. Bize diyoruz arkadaşlar bu konuyu kapatalım. Lütfen ya sükunetle oturalım veya lütfen dağılalım. Ayetler ya, yer açın dediğiniz zaman yer açın, dağılın dediği zaman da dağılın. Biz diyoruz ki lütfen dağılalım. Ortalık karıştırıcı provokatör eylemler yapmayalım. Geliyorlar maalesef burada bizi rahatsız ediyorlar. Biz diyoruz ki arkadaşlar lütfen dağılalım. Diyor Ramazan Hoca bizi buradan kovmuş. Allah'tan korkun ya, Allah'tan korkun ya. Yapmış olduğun yanlışların hesabını nasıl Allah'a vereceksin kıyamet gününde? İki elin yakanıza yapışacak.
Kriminal olaylar evresi başladı. Suudi Arabistan'da futbol maçı Atatürk olayı, askerlerin şehit edilmesi, Fatih Camii imamına saldırı, kiliseye saldırı, Diyarbakırlı Ramazan Hoca öldürüldü. Zincirleme yaşanan kriminal olayların sosyopsikolojik hedefleri vardır. Sosyal dokuda sosyopsikolojik kaos oluşturmayı hedefler. Seçilmiş eylem ve olaylar ve olayların tasarımı toplumun sinir dokusunda istenen düşünce ve duyguyu oluşturmayı hedefler. Dini kişi ve mekanlara saldırı, ideolojik hassasiyetlerini kaşıma, şiddet, trajedi, dram ve nefret ile zihinler hızla yönlendirilir. Arada masum insanlar da harcanır. Kriminal olaylar sonuçtur. Muhakkak sebebi de vardır. Sebebi inşa eden tasarımcıları ise asla göremezsiniz. Sosyopsikolojik hedefleri vardır. Sosyal kaos, psikolojik bunalım, birey psikolojisi ve sosyal doku yavaş yavaş bir yere doğru yönlendirilir.